Perihan! Al iç. Biz birbirimizi yanlış tanımış, boşuna kırmışız Perihan. Çıbanın başı ablammış meğer. Onun iç yüzünü iyi anlamışsın.
Çok sinsiymiş. Sarhoşluğumdan faydalanıp cinayeti bana yüklemeye kalktı. Ama yutmadım.
Buldu belasını. İkimiz kaldık artık. Yalnızken iyi anlaşırız seninle. Kapıyı vurduğunuzu işitmedim Şakir Bey.
Zaten vurmamıştım efendim.
Hoş bir cevap değil bu.
Tevfik Bey kapının vurulmasını istemezdi de.
O istemezdi ama ben isterim.
Ben de vururum efendim. Bir şey arıyordunuz galiba.
Size ne?
E, belki bir yardımım dokunur diye sormuştum.
Gidebilirsiniz, size ihtiyacım olunca haber veririm.
Hay hay efendim.
Tevfik Bey'in özel sekreteri değil mi?
Boş ver sevgilim, aptalın biridir. İşler iyi gidiyor. Büyük kız meydanlarda yok. Adamlarımız bugün yarın onu polisten daha önce davranıp öldürecekler. Şimdi iş Perihan'a kaldı. Onu kendine aşık etmelisin Memduhcuğum.
Kıskanmaz mısın beni?
<laughs> Budalalık etme, vazifede seni kıskanmam. Hadi Perihan'ın odasına çık. Zaten uyuşturucu maddelerle yarı yarıya kendinden geçti. Hemen hediyesini ver.
Nüveyre hanımefendinin yeğeni Memduh. Sizinle tanışmamızın şerefine bu ufak hediyeyi kabul eder misiniz?
Ah fosforlu ah! Gözlerinden belli cevriyem, sende de kara sevda var.
Çok mu özledin sevgilini?
Kimi kimi?
Kimi olacak? Fosforlu Cevriye'yi.
Ah, ne demezsin süt kuzusu. Ölüyorum fosforlu cevriye için. Kalbime kara saplı bir bıçak gibi girmiş fosforlu cevriye.
Utanmıyorsun değil mi?
Ee, kullanmıyorum süt kuzusu. Sevmek ayıp mı? Sen hiç sevmedin mi? Ne güzel şey sevmek. Sevdiğinin gözlerinin içine baktın mı, orada öyle bir ateş görürsün ki, bütün İstanbul'un etfaileri bir araya gelse, o ateşi söndüremez. İçte kalbinin körüğü çalışsın.
Hayatımda içmedim.
Hmm, yaşamadım desene şuna.
Perihan da öyle derdi. Şimdi köşkte ne yapıyorlar acaba?
Doğru. Gelelim karanlık mazimize. Burada futbolcu kampında gibi uyumakla yürümez iş. Köşkte neler olduğunu öğrenmemiz lazım.
Kağıdı buldum ama yarısı. Ortadan yırtık. Evet, öteki yarısını da arayacağım. Yarın akşam Feza Oteli'nde olun. Tamam.
Sokacaksın Necla'nın başını derde, köşke göndermek akıl mı?
Ya?
Tabii, itle yatan pireyle kalkar.
Senin gibi şaşıyla yatan da kör kalkar.
Ay!
Seni bozuk şirket hayriye vapuru suratlı karı seni. Ben mi gönderdim, kendi gitmiş. Hem de elbiselerimi çal... Hop, aman namusumuz düşüyordu. Hop.
Sensiz saadet neymiş, tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydı, ne yapsam silemem ki. Seni uzaktan sevmek, aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desem, gel desem, gel desem. Gel. İki gecedir Perihan'ın odasındasın. Çalışmanız fazla renkli geçiyor anlaşılan. Dudaklarından laf değil, bal almışsın sadece.
Benim balım sensin.
Peki, laf aldın mı Perihan'dan?
Sadece bir öpücük. Davamız için sevgilim. Milyonlar gelecek bir işte kendimi feda etmişim çok mu?
Ne feda!
Sen de kadınlığını kullanacaksın, ödeşeceğiz.
Şu Şakir'i önce halletmeli. Yarın da Tevfik Bey'in ortağı Nurettin geliyor. Onun kalbine girmek benim için zor olmayacak.
Sevgilim benim.
Perihan, kardeşim.
Ne arıyorsun burada pis katil?
Neler söylüyorsun Perihan?
Babamı öldürdükten sonra kalleş bir katil gibi kaçtın. Şimdi de kendi baba evine adi bir hırsız gibi giriyorsun.
Sus Perihan, benim kaçmamın tek sebebi...
Sus! Yalanlarını daha fazla dinlemeye vaktim yok. Seni polise teslim edeceğim.
Neler söylüyorsun Perihan? Aynı kanı taşıyan iki kardeşiz seninle. Benim için bu kadar kötü şeyler düşünmek utandırmıyor mu seni? O Nüveyre yılanı nasıl olup da senin kanını da zehirledi? Bırak o telefonu. Kaderimiz birleşmiş seninle. Gel birleşelim, beraber intikamımızı alalım.
Hadi oradan, beni kandıramazsın.
Ellerin titremiyor mu senin? Gözlerime bak benim, orada gerçeği göreceksin. Babamıza layık görülen haince cinayetin dinmeyen ıstırabına şahit olacaksın. Orada senin için canını bile feda etmekten çekinmeyen bir kız kardeşin gözyaşlarını göreceksin. Gözlerime bak benim, gözlerime bak!
İmdat! Hırsız var! Koşun! Koşun!
Zavallı kardeşim! Allah seni affetsin!
Kaçıyor! Yakalayın! Koşun! Koşun!
Ne var, ne oldu? Kim vardı burada?
Yakalayın! Ablam! Ablam buradaydı! Pencereden kaçtı!
Kaçtı.
Memduh, al bu zavallı kızı odasına çıkar.
Zavallı kardeşim! Onun bana böylesine düşman olabilmesi için büyük sebepler olmalı. Kendi kendime mücadele edeceğim onlarla. İsterseniz hiçbiriniz benden olmayın, vız gelir.
Dur bakalım süt kuzusu. Elinin mis kokusuyla barut fıçısını patlatamazsın. Onlardan intikam alabilmek için insanda kalorifer kazanı gibi yürek olmalı.
Hepsi olacak, hepsi! Seni bile geçeceğim, göreceksin!